Merhaba arkadaşlar, dikdörtgen test 3 ile devam edelim. İlk sorumuz şöyle diyor. İlk soruyu gördüğümüzde zaten şunu düşünmemiz de lazım. Dik geldi, iki eşit parçaya böldü. Ne zaman vardır bu? İkizkenar üçgende vardır. Onun için bu önemli arkadaşlar. 12 ise tabii ki buradaki uzunluk 12 olarak biliniyor. Şunu çizdiğimizde bakın, burayı çizdiğimizde ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Dik geldi, iki eşit parçaya böldü. Aynı zamanda açıortaydır. 20 ise burası 20'dir. 12, 16, 20 üçgeninin olduğunu da görüyorsak burada olay bitmiş demektir. 12 ile 16'nın çarpımı 10 tane 16 160, 2 tane 16 32, 192 olacak buradaki alan değeri arkadaşlar. Geçtik hemen. Diğer soruya baktığımızda köşegenlerin kesim noktası olduğunu görüyoruz. E noktasının neden? Çünkü bunlar birbirine eşit. Doğrusal bir çizgi. O zaman şunu hemen çizebiliriz. D'den çizdiğimiz doğru B'ye kadar gelen doğru mutlaka E noktasından geçmek zorunda. E noktasından geçtiğinde bu çizgi, bu çizgi, bu da çizgi olmak zorundaydı. 20 derece ise burası 20 derece, burası da mecburen 20 derece. Tepe açısı 20 olan ikizkenar üçgenin taban açıları da 80-80 olacaktı. Zaten bizim cevabımız 80 olarak bulunmuş olur. Geçtik sonraki soruya. Alan ABCD 135 olarak verilmiş. Bu tip sorularda arkadaşlar şuna bakacağız. Kısa kenarla uzun kenar arasında bir bağlantı var mı diye bakacağız. Hemen baktığımızda buralara AA dersem şurası 3A olarak geliyor. O zaman burası 3A, burası A, burası da A oldu. Büyük şekle baktığınızda 3, 5. 3A çarpı 5A neye eşitmiş? 135'e arkadaşlar. Buradan hemen 3 ile 5'i çarparsak 15A kare. 15A kare eşittir 135. 15 10 ile çarpsak 150 yapar. A kare eşittir 9 olacak o zaman. A dediğimiz değer de 3'tür. A dediğimiz değer 3 ise getirip yerine yazdığımızda burası 9 oluyor. Burası 5 çarpı 3'ten 15 oldu. 9 çarpı 15 de 135 yapıyor zaten. Bizden ne istemişti? Çevre istemişti. 15, 9, 24. 24 de diğer taraftan gelecek. 48 olacaktır arkadaşlar. Yanlış var mı? Yok. O zaman cevabımız 48 olacak arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. Dördüncü soru. Dördüncü soru güzel bir soruya benziyor. KL uzunluğu 3K. Şurası 3K, burası 2K olarak verilsin arkadaşlar. Buna göre şekilde verilen dikdörtgenin alanı 54 olduğuna göre çevresi nedir diye sormuş. Şimdi kenarlarla bunlar arasında bir bağlantı olmalı. Nasıl bir bağlantı olacak? O bağlantıyı da şuradan yakalayalım. Dikkat edin, şuradan çizdim bir Dik üçgen elde ettim burada. Aynı şekilde bir tane dik üçgen de buradan elde edeyim. Şöyle yapalım. Şurası 90 derece, şuradaki açı alfa, buradaki açı beta olsun. Buradaki açı beta dedik. Diğer tarafa nasıl bir geçiş yapacağız? Şurası 90 derece. Bu iki üçgen arasında bir benzerlik kurmamız gerekiyor ki bir şeyler oluşabilsin. Şimdi arkadaşlar buradan geçişi nereden yapayım? Alfa 90, beta dedim. Beta şuradaki açı. Şimdi şuna dikkat edin. Nereye dikkat edelim? Şurası 90 derece. Neden? Çünkü bunlar birbirine dik olacak şekilde seçtim. Şuradaki açı alfa ise buradaki açı 180 eksi alfadır. 180 eksi alfa. O zaman buradaki açıya ne deriz? Buradaki açıya alfa diyebiliriz o zaman. Neden? Şimdi şöyle düşünelim. Orada küçük bir parça oluştu ama tam net gözükemeyebilir. Şöyle. Şurası 90, burası 90. Şuradaki açı, mesela buradaki açı 30 derece ise şurası 150 derece. Bunun bu tarafı 30 derece. Yani şuradaki alfa açısı şuradaki 30 dereceyi temsil etsin. 30 derece alfa. O zaman şuradaki açı da 30 derece çıkıyor. Demek ki buradaki açı da alfa. Şu aradaki açımız da beta açısı oldu. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. 90'ın karşısı 3K, 90'ın karşısı 2K. Alfanın karşısı 3'ün bir katı 3x. Beta, buradaki alfanın karşısı da 2'nin bir katı. Neden? Şurada 2K olduğu için burada da 2'nin bir katı 2x olarak gelecek. Kenarlarla bunlar arasındaki benzerlik oranı bu şekilde gelmiş olacak. Bize alanını vermiş. 3x çarpı 2x'in biz 54 olduğunu biliyorsak x kare buradan 9, x değerimiz 3 olarak geldi. X değerini 3 bulduktan sonra 3 kere 3'ten burası 9, 2 kere 3'ten burası 6. 9, 6 daha 15, 15 de diğer taraftan geldi. Çevresini 30 olarak bulmuş oluyoruz. Geçtik bir sonraki soruya. Yine benzerliğin olduğu bir soru sanki. Şurası alfa, buradaki açımız beta. Burası alfa ise buradaki açımız da mecburen beta olacak. Şuradaki açının tamamı da alfa olur. Buraya x dediğimizde alfanın gördüğü, yani şu küçük üçgenle bu üçgen birbirinin benzeri. Alfanın gördüğü x, bakın alfanın gördüğü x, buradaki alfanın gördüğü 9 eşittir. Beta'nın gördüğü 4, beta'nın gördüğü arkadaşlar büyük üçgende x. Bu durumda x kare eşittir 36, x dediğimiz değer 6 olarak geldi. X dediğimiz değeri 6 buluyorsak burada da 9 varsa şurası 9, 9 kere 6'dan 54 olacaktır buradaki alan değeri.
Yukarıdaki şekilde verilen büyük dikdörtgen yatay ve dikey çizgilerle bölünerek 9 tane küçük dikdörtgen elde edilmiştir. Boyalı dikdörtgenler içindeki sayılar çevreleri ifade ettiğine göre çevre ABCD kaç santimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şurası A, burası B dedik. Şurası tabii ki A oldu. Burası aynı şekilde A oldu. Burası B oldu. Şuraya C, buraya D dediniz düşünün. D dedik. Buraya C dedik. Şurası C oldu. Aynı şekilde C oldu. E dedik, F dedik. Yani burası F, burası D oldu. Şuraya da E kaldı. E artı F, yani çevresi olduğuna göre 2 artı 2F var burada. Büyük şeklin çevresine bakacağım. Aslında bir benzerlik yakalayacağız. Dikkat ederseniz 2 tane A, 2 tane C, 2 tane E, 2 tane F, 2 tane D, 2 tane B var. Zaten şurada bunların ikişer tanesinin toplamını biz bunlar olarak biliyorsak o zaman 27 olarak bulmuş olacağız çevre değerini arkadaşlar. Yani tek tek uzun uzun da yazıp yapabilirsiniz ama baktığımızda da gözüküyor. Bakın 2 tane A, 2 tane A zaten. Yani şu kenarı getir buraya yapıştır gibi düşün. Aynı şekilde bu kenar buraya, buradaki kenar buraya yapışmış. Buradaki kenar buraya, buradaki kenar aynı üstünde kalmış oluyor. Bu burada, burayı getir buraya koy. Bunları yaptığınızda zaten aynı şeklin olduğunu görmüş oluyoruz. Geçtik sonraki soruya arkadaşlar. Burada nasıl bir şey vermiş? Alan ABCD soruluyor. Şu kenar X, bu kenar Y olsa X çarpı Y soruluyor demektir. Şurası Y kadar. Şöyle düşünelim. Buradaki açı alfa, buradaki açı beta olsa. Alfa beta 90. O zaman burası beta, şurası alfa olacak. Alfanın gördüğü yer X. Alfanın gördüğü yer 3 eşittir. Beta'nın gördüğü yere bakmaya gerek yok. 90'ın gördüğü yere bakalım. Nereden başlamıştım? Buradan başlamıştım. 90'ın gördüğü yer şurayı 12 olarak vermiş. 90'ın gördüğü yer 12. 90'ın gördüğü yer y'ye eşit. Bize x çarpı y lazımdı. X çarpı y 36 olarak bulundu. Cevabımız burada C şıkkı çıkar. Geçtik sonraki soruya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dikdörtgenin köşegen uzunlukları bu şekilde birbirini ortalıyordu. İkizkenar üçgende dik indirirseniz tabanı iki eşit parçaya böler. 16'yı iki eşit parçaya böldük. Bu şekilde oldu. Dikten de dik gelmiş, Öklit bağıntısını kullanabilirim. Şuraya h dediğimde h kare eşittir 2 çarpı 8, h eşittir 4 olarak geldi. Burası 4 ise buradan yukarıya devam ettirdiğinizde buranın da 4 olduğunu görürsünüz. 8 bunun kısa kenarı, 16 da uzun kenarı. 8 çarpı 16. 8 kere 8 64, 128 olarak bulunmuş olur. Cevabımız da A şıkkı çıkar.
Devam ediyorum arkadaşlar buradan. Alfa 2 alfa orantısı vermiş. Alfa şuradaki açımızda mecburen alfa olacak. Z kuralından dolayı 10 birim ve 6 birim olarak verilmiş. Alan ABCD nedir diye soruyor bize. Bize lazım olan yer şurası. Burayı bulursak her şey bitti demektir. Burada da ben şunu görmek istiyorum. E'den B'ye bir çizgi çizersem, E'den B'ye çizersem A, CF ile EB birbirine eşit olacak. Neden eşit olacak? Köşegen, köşegen. Köşegen 2 alfalık açıyla bölüyorsa burayı da 2 alfalık açıyla bölecek. Burası alfa oldu. Bu durumda alfaya alfadan dolayı ED uzunluğu EB uzunluğuna eşit oldu. Burası 10. O zaman 8 birim olacak buradaki değer. 8 çarpı 16'dan 8 kere 8 64, 128'di. Cevabımız C şıkkı olarak geliyor. Geldik son 3 soruya arkadaşlar. 11, 12 tane var mı? Yok, pardon. Son 2 soruymuş. Evet. 2 tane soru kalmış. Arada bir bilgisayarda takılıyor tabii ki. Devam edelim. AC uzunluğuna 5 kök 2 demiş. AC uzunluğunun DB uzunluğuna eşit olduğunu biliyor muyuz dikdörtgende? Bilmiyorsak zaten büyük sıkıntı var demektir. Önceki konuları mutlaka tekrar etmemiz lazım. O zaman burası da 5 kök 2 oldu. Şurasına da 1 vermişse bu durumda Pisagor bağıntısından biz EB'yi bulabiliriz. X kare artı 1'in karesi eşittir 5 kök 2'nin karesine. 50, 50'den 1'i çıkartırsam 49 geldi. X eşittir 7 olarak bulundu arkadaşlar. Cevabımız burada C şıkkı olur. 11. ve son sorumuza geçelim. Burada bir katlama olayımız var. Hatta ben şimdi şekli aynen buraya taşıyayım ki daha rahat tek şekil üzerinden yapalım. İkinci şekilde birinci şekli taşımış olalım arkadaşlar. Şurası 8. Burası tabii ki 8. Şurası da katlandığı için 8 gelsin. Ne demiş? Elde edilmiştir. Katlama sonucu oluşan şeklin alanı ilk alana göre 40 santimetre kare azalmıştır. He. Katlama sonucunda oluşan şeklin alanı azalmıştır. Buna göre alan ABCD nedir diye soruyor. Şimdi başlangıçtaki alan 40 santimetre kare azalmış. Bakalım neresi azalmış? Bunu görmeye çalışalım. Öncelikle tabii şunu yapacağız arkadaşlar. Şunlar birbirine eşit. Z kuralından dolayı bu buraya gelmiş oldu. Buradaki alana A desek, buradaki alana B desek bu taraf A artı B olacak. O zaman burası A kadardır. Şuradaki alan ne kadar? 2A artı B kadar. Başlangıçtaki alan 2A artı 2B kadardı. Bundan bunu çıkartırsanız B kadarlık bir parça kalmış oluyor. O zaman B alanımız 40 gelmiş olacak arkadaşlar. B dediğimiz alan 40. Neyi sormuştu? Alan ABCD'yi soruyor.
Şuradan devam edersem şuradaki parçaya x dedim bakın. 8 çarpı x bölü 2 40'a eşit. 8 çarpı x bölü 2 eşittir 40. Bu durumda x eşittir 10 olarak gelmiş olacak. X değerimizi 10 bulduktan sonra getirip yerine yazıyoruz. Burası 10 sa arkadaşlar şurada noktalı açı, burada noktalı açının olması buranın da 10 olması demektir. Bu durumda şuraya 6 birimlik bir parça kalacak. 16 çarpı 8 buradaki alan değeri olur. Çünkü bu uzunluk 16, burası 8 olduğuna göre 128 olarak buradaki alan değerini de bulmuş oluyoruz. Cevabımız da D şıkkı çıkıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla birlikte testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.